Bugün sizlere Minecraft'ın A P K Pocket Edition'ın A P K'sını göstereceğim. Buraya Google'a geliyoruz. Sileyim. Buraya Minecraft yazıyoruz. A P K yazıyoruz. Sonra böyle bir yer çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Bu nereden çıktı? Sonra bak yine çıkıyor. Sonra buraya geliyoruz. Buradan böyle bir yer çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Benim şimdi yüklenmesi kolay olur da ben hem de yükledim. Para vermeden A P K'yı yüklemek ne kadar rahat. Kapat. Yüklenme. Heh, böyle bir yer çıkıyor. Böyle bir yer çıktığında da şurada altı, beş, dört yazıyor. İşte o yüklenme sayısı. Şimdi yükleniyor. Azıcık bekleyelim. Çevir diyeyim, diyelim. Böyle bir yer çıkıyor. Buna da böyle yapıyoruz. İndir diyoruz. O indiriliyor. Şuna ya bir türlü yapamadım. Tamam işte. Sizde yüklenir. Ben yüklemiştim. O yüzden açmıyor. Şimdi buradan dosyalara geliyoruz. Sonra buradan buna geliyoruz. İkisinde de olabilir de.
Buradan böyle hı, bu. Ha, bu başka bir şey. Ben bunu kullanıyordum. Şimdi anlaşılmaz o. Ee, nerede? İşte burada böyle bir şey çıkıyor. Çıktı da ben tabii siz, siz görün diye oyun sildim. Videomuz bu kadardı. Benden size yalan söylemeyeyim. Hepsi gerçek. Beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.